Evet. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kadir Hocam merhabalar. Selamun aleyküm.
Seni Kadir Hoca.
En son dayak yemişsin diyor. Hastanedeydin Kadir Hoca, ne oldu? <laughs> Millet harbiden dayak yedin zannedecek ha.
Ya bu millet var ya harbiden sik kafalı.
<laughs>
Yemin ediyorum sana. Ya şimdi orada biz videoyu attık. Ya adamla bak videoyu açıyor adam, o dayak olayını seyrediyor. Birçoğu da oh iyi mi yaptılar siklerim seni diyordur, tamam mı? Yine geçen birine nakliye yapıyor benim köydeki çocuklar arkadaşlarım. Ya kanka dayak yemişsin. Nereden duydun? Ya dedi şeye bak, Instagram'a baktım. E ananı da mı dedim, dibine kadar seyretseydin ya onu. <laughs> Ne yazıyordu? Yapma ya. Bir daha açıyor onu. Ya sen anjiyo mu oldun? Amcık ağzı seyretmemiş onu, tamam mı?
15 saniye ya.
He, 15 saniye. O 6-7 saniyesini seyretmiş, öbürünü atmış demek.
Evet.
Sadece dayak yediği kısmı almış. İşine öyle geliyor ya pezevengin, tamam mı?
Kahveyi ekmeğin arasına döksek, ekmek arası yesek hem karbonhidratı hem kafeini almış oluruz. Mantıklı mı diyor.
Mantıklı.
Antrenman programı olmadan kafama göre karışık çalışıyorum. Verim alır mıyım?
Kafana göre derken ne demek yani? Şimdi
Senin kafanı sikeyim.
ne kadar kafana göre de yapsan, dümenden de yapsan.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Yapmamaktan iyidir yani. Gibilerinden ya protein tozu protein tozudur. O ayrı konu da. Adam şimdi 1700 lira, hatta geçen birisi verdi burada proteine. Ne dedik? Lan 70 he, eski öğrencim.
Senin salondan eski öğrencin.
Şimdi sen bak, hatta ben onu yarım saat anlattım orada lavuvat. Gitti yine 1700 lira verdi. Tamam mı? Ben çenemi siktim.
Küfür eder gibi sana.
He, Atakan gitti adama geçirdi yani.
Haşa. Haşa aslında.
Yani geçirdi derken fiyatı o. Öyle yani. Ya 70 lira tavuğun kilosu mu şu anda?
Yani 70-80 olsun canım, ne olacak yani?
He. 25 kilo tavuk alırsın bak 70 lira desen.
Yani 1700 liraya bayağı tavuk olur.
He. Ulan her gün 1 kilo tavuk yersin.
Kadir Hoca Ege Fitness hakkında ne düşünüyor?
Böyle bir vücudun bir şey olmaya çalışıyor.
Random bir hesap yazmış.
Ege Fitness ne ya?
Ege Fitness tanımıyor musun?
Ya tam hatırlayamadım şimdi, tanıyorum da.
Amerika'da vücut geliştirme ile alakalı, manitalarla alakalı videolar çekiyor.
He.
Arabada ız yaparken, gezerken.
Ya
Hocam pullover göğüs kafesini büyütüp göğüs arası boşluğunu arttırır diyorlar. Böyle bir şey nereden bu?
hiç duymadım.
Pullover göğüs arasında doldurur mu?
Bence doldurmaz. Göğüs arası dolmaz ki.
Zaten varsa vardır adıyla, yoksa yoktur desene.
Yok hayır, göğüs arası bu.
Şurası bazıları açık açık oluyor ya çok. Onu demeye çalışıyorum.
Ya tamam da o genetik bir olay biraz da. Ya işte arası marası bilmiyorum. Ya yani benim salon bence bu Life Express var ya, onun makinelerinden daha iyi.
O aralardan ben hoşlanmam diyorsun pek. Abi ama merdiven altı gözüküyor değil mi?
Ama millet neden şimdi bak Life Express'e gidiyor? Çok bayan olduğu için. Yoksa başka hiçbir şekli yok yani. Sırf onun için gidiyor. Hatta bana göre bak şimdi Life Express 3000 lira mı diyorlar? 7000 lira yap. Anasını sikeyim 7000 lirayla veren olur.
Bak benim olsa o salon 6-7 bin lira derim. Gelmezseler adam değilim. Sırf orada iki tane manita göreceğim diye, tamam mı? Yemin ediyorum 7 bin lira verir. Ve verenlerin de çoğu o ayaktan veriyordu. Hatta ben bir yere bir salona gittim. Video çektim. Aylık 1000 lira. Bak anasını sikeyim. Benim salonum olsa İstanbul'un en lüks semti neresi?
Nişantaşı'dır.
Nişantaşı. Ben orada salon açayım. Bak dünyanın en iyi salonunu açayım. Dünyada öyle bir salon olmasın. Bak yemin ediyorum namusum üzerine konuşuyorum. Bir adama aylık 1000 lira demeye utanırım. Bak vereceklerini bilsem de utanırım. Ya o adamı bana teklif etmesi lazım. Abi buranın hakkı 1000 liradır. Buyur sana 1000 lira. Onu bile utanarak alır. Bak yemin ediyorum utanırım ya. Adam 1000 lira dedi ya. Salona da girdim böyle çok da böyle ağam şahım bir salonda değil amına koy. Ya ne yapacağım orada? Demiri götüme mi sokacağım amına koyayım? Ne edeceğim ya? Sonuçta ağırlık kaldıracağım. Ama bizim millet hep böyle kendini düzdürmeye bayılmış duruyor ya. Verir abi. Bak yemin ediyorum verir. Bak Life Express 10 bin lira desin vermezse anasını sikeyim. Bak yıllığına. Ha 1000 kişi gitmez de 500 gider. Yine adam kazanır. Mesela MaxFit.
McFit.
Ha, MaxFit. Desin ki ayda 1000 lira. Bak orospu çocuğum yine gider. Ha, ayda 1000 kişi gitmez de 700 kişi gider.
Gider gider.
Neden? Çünkü adamın işi sadece şekil. Yani antrenman yapayım, burada vücudum geliştirecek mevzusu yok ya.
Doğru.
Onun için de bize ne koyarsan o gider. Bu milletin ne bak insanlığa, fikirlere saygımız var. Bak var diyen adamlar yalan konuşuyor götü olanlar. Hatta bazıları şöyle der. Ya ben delikanlı mert adamı severim. Yalan diyoruz çocuğu sevmez. Yani bir adam diyorsa ki bak ben dürüstüm. Ben mert adamı, delikanlı adamı seviyorsam anla ki o adam yavşağın önünde gidendir. Sevmez. Bak bir günde ona ki abi ya senin gözlerinin rengi biraz bozuk. Tam bir orospu çocuğu olursun amına. Saniyede. Demez ki ulan adam doğru diyor. Şimdi sen bana desen ki ya Kadir abi senin vücudun yağlı. Hatta diyorlar bile. E doğru amına koyayım. Ne diyeyim adama yani şimdi. Ama birçoğu da kızar. Yani karşı fikir olduğu zaman. Herkes yalan konuştuğu için, herkes türbünü oynadığı için. Çıkar adam birisi izlenmem var diye sallar durur. Halbuki dese ki ona o salladığı parti. Gel seni burada şurada bir ekmek verelim sana. Sen de yala. 360 bin derece bak 360 demiyorum. 360 bin derece döner gider oraya. Bu sefer de der ki ya kardeşim biz okumuş etmiş adamız. 50-60 tane diplomam var. Ben işte 5-10 tane 30 tane dilim var.
Ya ülkeme hizmet edeceğim. Onun için kabul ettim. Yoksa para pul için değil. Bu sefer öyle döner. Ona inanmak isteyen lavuklar da ha bak adama bak be 10 numara adam. Bu hak ediyor bunu. Böyle bir amcık milletimiz var bizim ya. Onun için de bu ülkede insanların bu siktiğim kafa değişmedikten sonra Türkiye'de hiçbir şey değişmeyecek. Herkese selamun aleyküm.
Seni tebrik ediyorum, ağzına sağlık.
Aynen. Kör tuttuğunu siker misali millete kazık atmayacağız abi. Hak neyse onu alacaksın, tamam mı? Bizim bu kalbimizden beynimiz aynı olmadığı müddetçe bu ülkede hiçbir şey değişmez. Değişirse de anasını sikeyim. Herkese hayırlı günler.
Kör tuttuğunu sever.
Veya siker neyse.
Adalet bu.
Biz devlet terbiyesi almış insanız bir de. Böyle bir amcık milletimiz var bizim ya. Max Fit.
McFit.
Ha, Max Fit. Aman iş bulamıyorum. Amına koyayım iş.
Arka koltukta benimki seninkisi Daihatsu.
Sakso çeker.